Start verildi ve koşu başladı. 1 numaralı Nazik Endam starttan çıkamadı, oturdu. 7 numaralı Püsem Püsem çıktı ancak koşuya başlamakta çok gecikti. Rakiplerinin 100-150 metre kadar gerisinde. 3 numaralı Sefam Olsun ilk metrelerde liderliği aldı. 8 numaralı Zamane'nin önünde ilk viraja 2 boy farkla önde girdi. 2 numaralı Katerina 3.lüğe sokuldu. Bunun 2,5 boy kadar gerisinde 5 numaralı Anadolu Aşığı koşuyor. Bunun 2 boy gerisinde 4 numaralı Miracle of Victory geldi. 2 boy daha geride 6 numaralı Venice, yaklaşık 30 metre kadar geride 7 numaralı Püsem Püsem. 1400 metre start yerine doğru 1,5 boy farkla kaçan 3 numaralı Sefam Olsun'u ikinciliğe sokulan şimdi 2 numaralı Katerina takip etmeye başladı. Katerina'nın bir boy gerisinde kaldı 8 numaralı Zamane. 2 boy geride dördüncülüğe 4 numaralı Miracle of Victory girdi. Bir boy önüne geçti 5 numaralı Anadolu Aşığı'nın. Onun da bir boy gerisinde 6 numaralı Venice'i izliyorum. 1200 metre start yeri geçildi. 1,5 boy farkla kaçıyor 3 numaralı Sefam Olsun. 2 numaralı Katerina onu takip ediyor. Bir boy kadar geride 8 numaralı Zamane. Bin startı geçirdi. Dördüncülükte bir boy geride 4 numaralı Miracle of Victory 8 numaralı Zamane'nin önüne hamle yaptı. 2 boy kadar geride Venice'in hücumu var. 5 numaralı Anadolu Aşı'nın önüne geçti. O da 800 metre start yeri geçirdiğinde 1,5 boy farkla 3 numaralı Sefam Olsun kaçıyor. 2 numaralı Katerina temposunu artırma çabasında. 2,5-3 boy kadar geride 4 numaralı Miracle of Victory, 2 boy geride dördüncülüğe 6 numaralı Venice girdi. 5.liğe 5 numaralı Anadolu Aşığı giriyor. 8 numaralı Zamane 4 boy geride kaldı. Son viraj dönüldüğünde 2-2,5 boy farkla düzlüğe önde çıkıyor. 3 numaralı Sefam Olsun, 2 numaralı Katerina 1 boy geride, 4 numaralı Miracle of Victory 2 boy geride, 6 numaralı Venice son 300 metre 4 boy farkla Sefam Olsun önde girdi. 2 numaralı Katerina'nın gayretleri var. 3 boy kadar geride Venice'in ve Miracle of Victory'nin, ancak Sefam Olsun son 150 metre 3-4 boy farkla önde geçiyor. 2 numaralı Katerina saldırıyor. Son 100 metrede 2,5 boy kadar Sefam Olsun önde, 2 numaralı Katerina'nın önünde 3 numaralı Sefam Olsun fotoyu buluyor. 2 numaralı Katerina'nın ardında 3. 5 numaralı Anadolu Aşığı, 4. 4 numaralı Miracle of Victory oldu. 5. de 6 numaralı Venice, 3 numaralı Sefam Olsun Gökhan Kocakaya ile kazandı.